Ama ben istiyorum.
Hayır, hayır.
Müzikten çok hoşlandığımı bilirsin ama Roger'la konuşmam gereken çok önemli bir şey var canım.
Oo.
Sorun mu çıktı?
Pek sayılmaz. Bir hafta kadar burada olamayacağım. Bir görüşme için çağrıldım Santa Fe'ye.
General Wallace mı?
Evet, yani bölge valim. Yapamadığım mı anlaşılmalı.
Birkaç tane sığır kurtarmak için adamlarını tehlikeye atıyorsun. Evet, seni onaylamıyorum. Sığırlar senin için adamlarının hayatlarından daha mı önemli?
Başımızda da yeteri kadar sorun var, öyle değil mi Billy?
Evet efendim.
Bay Jameson, adamlar geliyor.
Ne kadar sert kovboylarmışsınız. Bir işi halletmek için dört adam gönderiyorum ve sadece ikisi dönüyor. Hem de berbat bir durumda.
Kimdi o genç? Hiç değilse bu kadarını öğren.
Buraya kadarmış.
Affedersin.
Önemi yok.
Oh, aslında iyi bir adamsın ama üçüncü onluyu nasıl bulduğunu gördüm. Hadi bakalım, sallanma daha çok.
Ama eğer silahlarını senin için saklamama izin verirsen daha rahat edersin. Onlara ihtiyacın yok. Şu dolabı görüyor musun?
Bakın Bay Jameson. Neden açık konuşmuyorsunuz? Eğer bana işi vermekten vazgeçtiyseniz söyleyin.
Bundan vazgeçmedim ve vazgeçmeye de niyetim yok.